Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Ramazan ayı yeni yıla girdiğimiz şu aylarda milyonlarca Müslüman tarafından heyecanla beklenmektedir. Ramazan ayı, her Müslümanın hayatında önemli bir dönem olan İslam'ın 5 şartından oruç tutmanın habercisi olarak bilinir. Peygamber inancına sahip olanlar için bu bir dua, sevap, iç yansıma, manevi rahatsızlıkların iyileştirilmesi ve günahların kefareti vaktidir. Bu nedenle milyonlarca Müslümanın merakla beklediği, Ramazan ayı ne zaman başlayacak? 2021, Ramazan Bayramı ne zaman? Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Dini Günler takvimine göre 2021 Ramazan ayı 13 Nisan'da başlayacak. Oruç tutmak isteyen Müslümanlar 12 Nisan gecesi ilk oruç için sahura kalkacak. Ramazan ayı 12 Mayıs'ta bitecek. Videomuz bu kadardı. Her türlü haber ve son dakika gelişmeleri için kanala abone olmayı unutmayın.